Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı. Türkiye'de yaşam beklenti süresi şu anda 75'in üzerinde. Her yıl bu ülkede 150 bin kişi çeşitli derecelerde inme geçiriyor. İşte basit bir göz kararmasından tutun da yatalak olmaya kadar giden bir süreç bu. Bu 150 bin inmenin yaklaşık %60'ının ana sebebi boyun damarı, yani şah damarından beyne pıhtı atması. Bu çok önemli bir şey. İnme dediğimiz bu durum aslında çaresi olan, tedavisi olan bir durum. Eskiden klasik bilgimiz şuydu: İnme geçiren hastalar erken müdahale gelirse, halen de ülkemizde inme merkezleri var. İlk 6 saat içerisinde anjiyo ile pıhtı eritici ilaçlarla bunlar geri dönebiliyor. Ama bu 6 saati, kritik saati geçtikten sonra işte bu insanlarda esas sorun başlıyor. Biz orada inme cerrahisi olarak devreye giriyoruz. Geçenlerde kongrede, ulusal kongrede 62 hastanın Türkiye'deki ilk sonuçlarını sunduk. Basit bir lokal anesteziyle boynu uyuşturarak 30-35 dakikada konuşa konuşa bu hastaların şah damarlarını açıp felçlerini geri çevirebiliyoruz. Burada kritik süre yaklaşık 10 gün. 10 güne kadar beyinde eğer canlı doku varsa, şah damarı tam tıkalı bile olsa, ki klasik bilgi tam tıkalı şah damarı açılamaz. Bu hastalar maalesef bakım hastasıdır. Biz bunların makus talihlerini yenebiliyoruz. Burada mühim olan gerçekten 10 günü geçirmeden ileri tetkiklerde beyinde canlı doku olduğunu saptadığımız hastaların bize müracaat etmeleri. Şu ana kadar 1500 vakayı sadece lokal anesteziyle şah damarı ameliyatları yaptık. İlk yaptığımız hastadan edindiğimiz tecrübe, ki bu klasik bilgi dışında olan bir bilgi, felç olup bir hastayı geri çevirdik yaklaşık 2 yıl önce. Daha sonra peş peşe şu anda 63 sayısına ulaştık. Aslında bu sayının belki binlere ulaşması lazım. Çünkü ülke insanının ve dünya insanının buna ihtiyacı var. Bu sıra dışı bir uygulama ama sonuçlarımız mükemmel. Nüfusumuz yaşlanıyor. 2023 yılında 60 yaş üzerinde insan sayısı 10 milyonu geçecek. Ve maalesef felç yaşlılık hastalığı ve hastalarımızın en büyük temennisi kalan ömrümü yatalak geçirmeyeyim. Eğer böyle düşünüyorsanız ilk etapta mutlaka geçici görme kaybı, şuur kaybı, konuşma bozukluğu, görmede kayıp, katarak deyip ya da gözümde perde var deyip ya da tansiyonum düştü deyip önemsememezlik lütfen yapmayın. Özellikle belli yaştaysanız mutlaka bir doktora gidin. Check-up programlarına mutlaka boyun Doppler ultrasonunuzu yaptırın. En azından 50 yaşından sonra yılda bir kere ultrason yaptırın. Ha hocam ben felç oldum bitti. Şah damarına bağlı felç olduysanız 10 güne kadar bunlar geriye dönebilir. Kalan ömrünü yatalak eğer geçirmek istemiyorsanız, eğer bakım hastası olmak istemiyorsanız ya da felce bağlı ölmek istemiyorsanız mutlaka inme cerrahisi yapan ya da yapılan başarılı merkezlere mutlaka başvurun. Biz çok başarıyla yapıyoruz. 63 hastada başarımız %100.
Kimisinde kısmi düzelmeler oldu ama tam düzelen hastalarımız çok. Hiç konuşamayıp konuşan hastalarımız çok. Tek şartımız burada ileri tekniklerde beyin damarında ya da beyinde canlı doku olduğunu tespit etmemiz. Bu çok önemli. Çünkü bir yıl önceki felci geri döndüremeyiz. Ama bir haftalık, 10 günlük felci geri döndürebiliriz. Bir kere burada sıra dışı bir şey yapıyoruz. Aynı kalpte olduğu gibi bundan 20 yıl önce kalp krizi geçirdiğiniz zaman başvurduğunuzda sadece yaptığımız iş erken geldiyseniz pıhtı eriticiler verip beklerdik. Şimdi öyle olmuyor. Kalp krizi geçirdiğiniz an anjiyo laboratuvarına alınıyorsunuz. Kalbinize gerekse stent takılıyor, gerekse acil bypass'a gidiyorsunuz. İşte biz beyin felçlerinde de bunu tersine çevirdik artık. Bu yaptığımız hastalardan edindiğimiz tecrübeler şunu gösteriyor. Eğer uygunsanız, uygun hastasıysanız şah damarınız %100 tıkalı bile olsa bu damarınız açılabilir, felciniz geriye dönebilir.